Muhabbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor. İsim soy isim.
Hayrun Nisa Şentürk.
Hayrunisa, bugün buralarda neler yaptın? Burada bulunmaktan dolayı neler hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum.
Neler yaptın bugün burada?
Oynadım.
Başka?
Ç- Koştum.
Başka?
Çöp attım.
Çöp de at. Hayrunisa bir alkış alabilir miyiz efendim? Bugün, bugün Hayrunisa hem oyun oynamış hem koşmuş, aynı zamanda çöpleri de toplamış. Teşekkür ediyoruz örnek davranışından dolayı. Akşarımızın küçüklerini tanımaya devam edeceğiz. Yavaş yavaş geliyoruz. Evet. Güzel Akşarımızda küçüklerimizi tanıyacağız. Seni tanıyabilir miyiz?
Esengül.
Anne baba ismini söyler misin?
Bahar Sinan.
Ee, Esengül, sen bugün neler yaptın burada?
Koştum, eğlendim.
Peki bu organizasyonları düzenleyenlere neler söylemek istersin? Bir dahaki sene de olsun mu mesela?
Olsun.
Teşekkür ediyoruz. Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Zehra, soyadım Aksoy. Hmm.
Neler yaptık Zehracığım bugün burada?
Biz bugün burada eğlendik, oyunlar oynadık, çöp, şişe, şişe çöplerini topladık, yarışmalar yaptık.
Peki e, sizler için, çocuklar için başka neler olsun istersiniz?
Burada daha çok eğlence olsun isteriz, kısa olmasın isteriz.
Evet, çocuklar diyorlar ki bu eğlence hiç bitmesin.
E, adım Zeynep, soyadım Gediktaş. E, bugün burada oyunlar oynadık, e, halay halay çektik ve çöpleri topladık.
Kameraya bakın, bozulma.
E, etraf pis olmaması için, te- çevreyi temiz tutmamız için. Burası çok güzel. İnşallah seneye de böyle bir şey olur ve piknik devam eder. Ben burayı çok sevdim.
Akşar'ı çok seviyoruz. Evet, tarihin iz düşümü Korgan Köprüsü şenlikleri demiştik. Bizleri sizlerle buluşturan bir alkış daha değerli dernek başkanımızı ve yönetim kuruluna rica ediyoruz.
Vallahi gelene gelmeyene çok teşekkür ederiz. Herkesin ayağına sağlık. Allah razı olsun. Bizi mahcup etmediniz. Bence ancak bu kadar olur. Siz ne dersiniz bilmiyorum.
Alkış diyorum ben. Ne diyeyim efendim? Kısa öz efendim.
Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun Köksal abi.
Benden teşekkürler olsun.
Benden teşekkür on puan. Benden on puan derecesine bir duygu düşünce oldu Rıfan abi. Büyüğümüz.
Herkese çok çok teşekkür ederiz. Hep beraber olduğumuz için mutlu olduk. Çok güzel bir gün geçti. Teşekkür ederim.
Bir alkış alalım.
Tekrarında yarar var. Tekrarını istiyoruz. Devam.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Ee, inşallah bir dahaki sene yine buluşuruz ama tarlayı temizlesinler, böyle olmaz.
Daha güzel olsun. Pekala.
Gururlandık, sevindik. Görmediğimiz arkadaşlarımızı, dostlarımızı gördük. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Sağ olun.
Ben umuyorum ki çok güzel olmuştur. Köylülerimizin e, e, bundan memnun kaldığını düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Değerli dernek başkanımıza mikrofonu veriyorum şimdi de. Sizi şöyle alalım. Hemen yanı başınıza. Evet, buyurun.
Evet değerli kardeşlerim, hepinizi tekrar saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Tabi Akşar Korgan Şenliği dedik ama Akşarların pikniği. Ha, bu yönetim yapmakla mükellefti, yapmaktı. Siz de katıldınız. Katılımınızdan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Siz olmasanız bu pikniğin bir anlamı olmaz. Piknik sizin pikniğiniz. Olması gereken buydu. Ben özellikle bu yönetim kurulu kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tabii siz yetki verdiniz. Hep beraber bu görevi yapmış olduk. Hep beraber bir karar aldık. Yapılması gerekenleri en iyi şekilde inceleyerek yapmaya gayret ettik. Bu noktada size de katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. Tabii bu özellikle vurguladığımız bir nokta vardı. Yani Akşar her şeye layık olması da gerekiyor. Akşar da yapabilir. Yeter ki düşünsün. Ben özellikle yan köylerden gelen misafir kardeşlerime de teşekkür ediyorum. En azından burada bizim neşemizle beraber oldular. Ben bu noktada bu hassasiyete tekrar teşekkür ediyorum. Tabii bu noktada sanatçı kardeşlerimi hassasiyetten çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, özellikle tabii Bayram Bey kardeşimizin köylümüz diyoruz. Köylümüz aynı noktada bizle beraber oluyor. Ona da teşekkür ediyorum. Tabii bunun devamı mutlaka olmalı. Ben yap, inşallah seneye daha güzel, daha güzel derken siz katılırsanız, siz var olursanız, takip ederseniz daha güzel olacak. Olması gerekiyor. Bu noktada ben burada bize yardımcı olan bütün arkadaşlar, bütün Akşarlara çok özellikle teşekkür ediyorum. Tabii muhtarımıza teşekkür ediyorum ama muhtarımız buradaysa onu da buraya isteyeceğim inşallah. Ee, bu noktada ben mülk amirimiz burada olması gerekiyor. Yoğunluğu var. Ben şunu da özellikle vurguluyorum. Ben bir haftadır buradayım. Yani köydeki sıkıntılara muhtara mutlaka yardımcı olalım. Bu, yalnız bırakmayalım. Yöneticilik sadece yöneticinin görevi değil. Ona bizler yardımcı olursaksa yönetimi daha iyi yönetebilir. Yani yapacağı işleri daha güzel yapabilir. Bu noktada da sizden istirham ediyorum. Burada bir eksiklik gördüğümden dolayı vurguluyorum. Ben tekrar hepsine teşekkür ediyorum. Ama bu noktada da Bayram Bey kardeşimize biz bir plaket vermeyi uygun gördük. Yönetim olarak en azından bizle beraber bu organizasyonda fikir teatında bulundu. Ben bunu da sunmak istiyoruz inşallah.
Değerli başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Benim için evet en güzel plaketlerden bir tanesi. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet. Bayram Aygün, yapımcı yönetmen, Bayburt Akşar Şenliklerine göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Son cümleleri alın başkanım.
Evet değerli kardeşlerim, biz özellikle şunu vurgulamıştık. Yani burada üç tane genç kardeşimize plaket verdik. Şimdi işte hakim bir kardeşimiz, doktor bir kardeşimiz, avukat bir kardeşimiz. Bunlar bu Akşar'da yetişmiş gençler. Yani bunlar genç, bu şu anda o görevi yapıyorlar. İnşallah bizim altmış beş talebemiz var. Sene sayısı da artacak. Akşar'da her gence örnek olsun diye bunu sunduk. Mutlaka okumalıyız. Amaç buydu yani. Veriliş nedenlerden biri buydu. İnşallah uygun, isabetli olmuş olur kanaatindayız. Ben tekrar hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diyorum. İnşallah sağ selim de yarın sabahleyin çıkıp İstanbul'a gitmiş olacağız. Ben bu noktada tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı. Evet.
Bir alkış istirham ediyoruz değerli dernek başkanımıza efendim. Şöyle bir hilal şekli yapalım rica ediyoruz. Evet, birbirimize yanaşarak, evet değerli dernek yönetim kurulumuzu şöyle Mustafa abi hafif hilal şeklinde, çok sağ olun, var olun. Efendim dediğim gibi gece gündüz çalışarak Akşarlı hemşehrilerimize, misafirlerimize nasıl bir hizmet sunabiliriz'i düşündüler. Sürekli programlarda beraberdik. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler her zaman sizin hizmetinizde, emrinizdeyiz başkanım. Tüm Bayburt'umuzun köyleri olduğu gibi özellikle Akşar için ve şöyle el ele tutuşalım istiyoruz. Hani coşkunun zirveye ulaştığı bir an olsun. Tüm evet ağaçlar altındaki ve pistteki arkadaşlardan, misafirlerden coşkulu bir alkış istirham ediyorum. Akşar'ımıza ve Akşar Dernek Yönetim Kurulumuza teşekkür ediyoruz. Bir başka programda buluşuncaya dek Allah'a ısmarladık diyoruz. Sağ olun, var olun efendim.